Akdeniz'in kalbinde, tarihin şahitliğinde yatan aziz şehitlerimiz. Sizlerin cesareti ve fedakarlığı sayesinde devletimiz ve milletimiz bugün onurlu bir şekilde varlığını sürdürmektedir. Ruhlarınız şad, mekanınız cennet olsun. Necip milletimizin minneti ve duası sizlerledir. Demokrasi, insan hakları ve hukukun üstünlüğü ilkeleri doğrultusunda Avrupa Konseyi'nin değerlerinin geliştirilmesine aktif katkı sağlamayı sürdürüyoruz. Ceza işlerinde karşılıklı adli yardım Avrupa Sözleşmesi'ne ek üç nolu protokolün imzaya açılışını memnuniyetle karşılıyoruz. Türkiye'de hukuk alanındaki dijitalleşmeyi daha da geliştirmekte kararlıyız. bin dokuz yüz elli dokuz Sözleşmesi'nin ilkelerini koruyarak dijital çağın fırsatlarını kullanmayı ortak sorumluluğumuz olarak görüyoruz.